Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Sizlerle beraber şey kasıyoruz. Şey kasıyoruz arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Zed'e kasıyoruz ve bugün yanımda kuzenim var. Yanımda demek isterdim ama yanımda değil maalesef, başka bir yerde o. Ama olsun yine de yani kuzenim şu arkadaşlar bu arada. Şu. O da yani iyi oynuyor oyunu. Ben de şu anda Zed'e kasıyorum. Ve arkadaşlar size bu şöyle bir şey söyleyeyim. İsteyenler bana adınızı verin. Adını verin. Ben şey yapacağım zaten. Hepinizin adınızı alıp ben 10 kişiye ekleyeceğim oradan. Zaten benim şu an 200 tane arkadaşım var. Bazı yarısını sileceğim neredeyse. Ve isteyen 10 hatta 15 kişiye ekleyeceğim. Ve arkadaşlar isteyene kart verebilirim. Benim elimde çok var çünkü. Mesela bir kişiye neyi vereyim bir kişiye? Şu kakayı vereyim bir kişiye. Özellikle. Şu kaka. Arkadaşlar şunu isteyen varsa verebilirim. <coughs> Hapşırdım. Bismillah. Oyunun başlamasını bekliyoruz ama şu anda başlamıyor. Ayrılayım ben bu odadan. Kimler nerede ne zaman? Arkadaşlar üçlü operasyona mı gidelim sizce? Başka bir server'a girek. Başka bir server. Başka bir server da başka bir server. İşbirliği olsun 2 kişilik. Yok 3 kişilik. Gel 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 çabuk gel. Adamda Z var. 2 ve 2'ye gel. 2 ve 2'ye gel. 2 ve 2'ye gel Kuzeycim. 2 ve 2'ye yok. Ya da üçlü operasyona gidelim arkadaşlar. Üçlü, bir dakika yanlış yazdım. Ah yanlış yazıyorum. Üçlü işbirliği. İşbirliği. Birliği. Hoppa. Üçlü işbirliği olsun bence. Üçlü işbirliğine üçlü operasyondayız. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Arkadaşlar bu arada özür dilerim, yani bu kadar uzun süreceğini bilmiyordum videonun. Baksanıza yani 3 dakikadır şu anda bekliyorum, özür dilerim. Ne yapacağımı da bilmiyorum yani. Şu anda çok heyecanlandım ya. Arkadaşlar bu arada az bir hemen şey değiştireceğiz server. Diyecektim ki başlıyoruz. Adamda komando var. Çok güzel bence. Yani komandoyla farm çok güzel olmuş. Mükemmel oturmuş hem de. Ve ayrıca arkadaşlar bana istek atın. Unutmayın bunu. Benden başka kimse yok. Arkadaşlar vetoyu verelim direkt. Veto. İki kişiyiz, kahretsin. Öbür adam yok arkadaşlar. Kuzenimle beraber kaldım. Uhu. Bu arada arkadaşlar bundan sonra Bedwars'a gireceğiz. Hatta kuzenime yazayım şöyle. Kuzen veto vereceğim mi bugün? Kuzey. Kuzen. Bir dakika. Bundan sonra Bedwars. Aman yazmayı unutmuşum Bedwars'ı. Doğru yazmışımdır inşallah. Ya bu ne? Kuzeyciğim ne yaptın ama? Kuzey AFK bir de. Kuzeyciğim niye öyle bir şey AFK bıraktın karakterin? Niye AFK bıraktın? Kuzey niye AFK bırakıyorsun? Hadi. Bundan sonra Bedwars. Kuzey bombacı koyma oraya işte ya. İki seviye yaptın mı onu? Güzel. Üç seviye yap onu. Koçum oraya değil işte. <sighs> Kuzey. Cim. Oynamayı öğreneceğim mi? Ya şaka yaptım da. Oynamayı çok iyi biliyorsun zaten oğlum sen. Aa, ne koydun oraya sen o şak şak vuruyor? İzci koymuş be. Bravo ya. Adam izci koymuş be. Kuzey ben şimdi AFK'yim. Canım.
Vur oğlum. Vur oraya. Vur. 3 seviye yapmış. Bravo ya. Kaç vuruyor bu? Pat pat. Bombacı da hepsini indiriyor. Çok güzel vuruyor. Şu ikinci seviye mi bu? Şu hızlılar aradan kaçıyor ya. Çok gıcık oluyorum onlara ya. Vur oğlum. Vur oraya. Vur. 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 Tık tık. Tık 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 diye indiriyor hepsini ya. Olmadı. Daha da geçirirsek araba koyacağım. Sniper koy. Şuna yazayım da bundan sonra Bedwars. Bedwars atak bundan sonra. Komandoyu var ya tam şuraya koyacağım bu arada. Şu ortaya, şu kısma. Bu taraf ya da ya. Ya bu ya şu. Abi şunlar çok riskli işte, yavaşlar ya. Yavaşlar geçti mi ölürüz ya. Bir tane daha izci koysana, izci izci. Tamam tamam, sakin ol. İzci koy, izci. İzci koy. Uşağım izci koy, izci koy. İzci ya da sniper koy. İzci. Aa. Kamera ve snap iyi oldu. Aha, oyundan gir çık yapmamız lazım işte. Diyecektim nereye gir çık? Kuzey niye sattın be oğlum ya? Komando yapıştırıyorum beyler. Geldi. Sınk. Commander geldi. Farmları yapıştırdık tabii. Komanda iç rahatlatır. Buradan geçirttirmeyiz işte. Komando varsa hayat da vardır. <laughs> Şunu bilin. İzciyi satmış, o buraya mı koymuş? İzci şurada değil miydi ya? He, doğru yerdeyim. Pardon, ben yanlış görmüşüm. Bizim komando çok pis abandı. Üçüncü level mi yapayım bunu? Aynen. İlk önce şey yapmam lazım. Şunları büyüteceğim. Şu farmları büyüteyim öyle. Bunun menzilini genişleteceğiz. Sonra gözlük ver. Ve sonra bunu ikili yapacağız. Uf, çok güzel.
Sniper. Aynen. Of, sniper. Sniper kaç seviye? 3 seviye mi sniper? Bravo adam. Helal be. Helal. Helal kral. Helal. Orkestro şefi, Maestro Mertens. Senin bombacı 2 seviyede zaten 4 seviye yapsan şu şeyi izci. Tak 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 diye. Oha, gözlük lazım işte. Şu anda gözlük çok lazım. Gözlük yok bir de. Hani komando. Komando bizim hayalimizi boş bırakma oğlum. Bas oğlum komando. Aman oğlum komando. Yapıştır komando. Gebert hepsini komando. Yandık. Aynen aynen. Aynen yandık Kuzey. Aynen bak yandık, hepsini taradı bitirdi. Benim komando varken nereye bitiyorsun? Oh be. Tabii oğlum, oh be çekeceksin içinden. Tabii ki de bizim komando boşuna mı var burada komando? Şu bombacı 3 seviye yapsana be oğlum ya. Aa, şu farmı ben geliştirmeyi unutmuşumdur. Komando yapıştırdın, abandın da. Bir patronu zor kestin sen. Öbür patronu nasıl keseceksin? Bu patron zor keser bu komando. İkili yap. Yapacağım da para yok para. Kardeşim para olsa yaparım zaten. Farmlardan geliyor ya hani para. Farmı geliştiriyorum şu an. 3 seviye farm zaten. Helal. Zorlaşmaya başladı şu anda işte. Bir de düşünsenize hepsini yeniyormuşuz daha. Ne gülerim var ya. Altın boss'u falan filan. Ay benim işte bu kuzenimin abisinde var ya. Ne şey vardı eskiden, ne güzel şeyler vardı be. Şu anda ama şey oldu ya. Onun hesabı gitti. Uf. Aga be. Ne günlerdi. Orkide yapmayayım bence onları. Onun yerine şunu yapayım. Şuna ikili yapayım. Bombacı geldi. Sniper orada bir iş yapmıyor bu arada, yatıyor ha. Bak şurada sniper. Aha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika, şurada aha. Şurada yatıyor sniper. Bak 3 seviye 4 seviye yapmış hatta.
O görüyor mu da orayı ya? Hala hayatta mısın? Hayatta mı? Evet, hayattayız kral. Oo, dondurucu çok güzel. O zaman ikili gelsin mi? Gelsin. Oy oy, canın inmesi peki. Saniyede iniyor can. Dondur oğlum onu. Çok iyi. Patron bak şimdi şu birinci patron nasıl öldüreceğiz? Bas oğlum. Çok güzel be. Oğlum boss geldi. Kaç tane boss var? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hoşam bu ne? Orkide yapayım da şunu. Hadi oğlum, hadi oğlum. Abanın koçlarım. Yaparsınız koç. 5 seviye yapmış izci. Ne yaptın oğlum? Sniper oradan vuruyor mu? Ha, sniper vuruyormuş. Uy, komando abandın ha. İyi abandı komando. 500 700 TL verecek. Çok güzel. Taktik mük bu arada. Arkadaşlar bu arada size de bir önerim var. Yani eğer komando olacak paranız varsa direktmen şey yapın. Direktmen komando alın. Neden ne olduğunu söyleyeyim. Komandoyla farm alın. Komando farm varsa zaten çok güzel olacak direktmen. Direktmen onlar varsa oyun zaten GG kolay olur. Baksanıza ben komandoyu 4 seviye yaptım bile çok kolay oldu. Şu an. Yani şunları önemli olan şey değil arkadaşlar bu arada bu komandolarda. Böyle şey yapmak değil. Nasıl anlatsam. Böyle bir sürü komando dizmek önemli değil. Önemli olan şey burada şunu ikili yapabilmek. Asıl. Yani isterse bilmem ne olsun falan filan. Aslında en önemlisi şunu ikili yapmak. Bu kaç seviye? 2 seviye. Şu sniper 5 seviye yapak mı ya? 5 seviye mi o zaten? 4. Kuzey şu anda zıplıyor ama biz bunu kesebiliriz değil mi? İnşallah keseriz. Keseriz. O 1500 1000 verecek diye zaten. Hop gözlüğü de verelim buna direkt. Ah, ah diye ses çıkıyor. Bir tane daha ikili yapmam yok mu peki buna? Farmdan gelen para zaten 1000 direkt. Oy çok güzel olur var ya. Çok iyi.
Çok güzel şu anda. Çok iyi ilerlettik oyunu. Şu kamerayı düzelteyim ya ilk önce. Oğlum şeyi nasıl ayarlıyorduk renklerini ya? 6'dan mıydı? Allah. Yanlış şeye bastım. Dostum bu çok havalı. <laughs> Ne diyorsun ya Allah'ım. Bir yerden bir şey öğrenmiş dostum, bu çok havalı. Aha. Hoppala. Ölmez ya. Oy. Lavalar geldi. Lavalar sıkıntı bak işte şu an. Lavalar sıkıntı. Şu sniper'ı daha da öne koyaydın iyiydi be oğlum ya. Şu komandoyu şuraya koymam yok mu be? Varmış be. Geçirmeye başlayabiliriz artık. Öleceğiz herhalde Kuzey bu arada. Bu arada şu el bittiğinde video bitecek arkadaşlar. Ve bununla gözlüğümüzü verelim hemen. Zaten şunlar direktmen tarıyorlar. Şey zaten kaç tanesi bunların ikili. İki tanesi ikili, bir tanesi tekli şu anda. Çok güzel bence ilerliyoruz ya. Ama çok güzel ilerliyoruz işte. Şu şey sıkıntı. Şu büyük boss'tan iki tane geliyor diyecektim. Ve gelmeye başladılar. Çok da geliyor. Birazdan iki tane gelecek herhalde. O nasıl ses be? Dırrrr diye ses çıkartıyorlar. Doruk max yap. Yok oğlum, max yapılmaz. Max yaparsak çok kötü olur. Max olmaz. Şunu da ikili yapayım, sonra max'lı yaparız. Aa, şimdi yandık işte. Neden olduğunu söyleyeyim. Lavalar geliyor, yandık. Ve ama cidden yandık. Gizli patron geliyor. Gizli patron varsa işte sıkıntıdayız. Çok güzel. Çok güzel. İkili dondurma. Abanın oğlum. Abanın koçlarım. Yaparsınız koçlarım. Gizli patron geçirtmeyin oğlum be. Şuraya gelmesin onlar. Şuraya gelmesin koçlarım.
Ya oğlum ben lazer kollarımı <gasps> fullenmez abi, fullenmez. Direkt ben komando koy. Direkt komando. Direkt komando. Fullersek çünkü öleceğiz. Neden olduğunu söyleyeyim. Para da yok. Ve geçiyorlar da neredeyse. Başlayacaklar geçmeye ve eksi 500'e inmişliği var bir defa hatta bunların. Ve pat. İçli kol ama ölüyoruz arkadaşlar. Maalesef yani geberdik gittik. Sniper'ı fulllemiş orada. İzciyi niye fullledin be oğlum? İzci burada ne işe yarıyor? Bir tane daha commander koyuyorum. Koysam ne işe yarar? Orada gizli patron geçiyor uşağım. Hepsi gizli patron geçti. Nereye gidiyorsun ya? Dalga 25'e kadar dayanmışız. Çok güzel. Çok güzel bence. İyi. İyi dayandık. 13 dakikadır dayanıyoruz ve arkadaşlar bu da böylelikle bitmiş oldu. Eğer bu tarz videoların daha da gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.